Siz köy şeyleri. Çektin mi dayı?
Çok Kalkan. Soy ismimiz de aynı. Çok memnun oldum. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi ben.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz Kaymakam Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Göreviniz hayırlı uğurlu olsun.
Zahmet etmişsiniz. Çok sağ olun.
Rica ederim şunları.
Merhabalar, ben Gönül.
Merhaba.
Bu da bizim köyümüzün meşhur karnavas pekmezi.
Zahmet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben Gülcan Özmen.
Çalışmaya çalışıyoruz. Bir sıkıntı yok, çok şükür.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Burası kaçıncı görev yeriniz?
Burası dördüncü görev yerim.
Dördüncü yeriniz.
Evet, evet. 5 yıldır meslekteyim. 2020'de başladım. Baya böyle ilk zamanlarda böyle direkt kaymakam olarak başlamıyoruz. Ufak ufak böyle ikişer üçer aylık. O zaman Aydın'da ve Kayseri'de kaymakamlık yaptık. Kura çektikten sonra Eskişehir, Eskişehir'den sonrası da burası.
Burası. Memleketiniz neresi?
Çok güzel.
Gümüşhane.
Ya hemşeriyiz.
Çok güzel. Evet.
Öyle.
Daha çok hemşeri çıktık.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Dağlara alışkınsınız.
Yabancısı değilim buraların.
<laughs> Değil, evet.
Aynen öyle. Ne ikram ederim, ne alırsınız?
Maşallah.
Evet.
Hı hı. Bir plaket falan herhalde ayarlamışsınız.
Takdim edecektik. Evet, festivalimiz iptal olunca bize dedik ki hediyelerimizi götürelim.
Evet.
Hem de ilçemize, görevinize, ilçemize hoş geldiniz.
Tanışmış olun.
Görevinizde başarılar dilemek için gelmek istedik.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hem de buyurun köyümüze gelin, misafirimiz olun, gezdirelim.
Evet.
İnşallah, inşallah. Bir köyünüze uğradık bir şehit ailemizi ziyaret etmek için.
Evet.
Öyle mi?
Sonrasında gene uğrayacağız inşallah.
İnşallah.
Hı hı, evet.
Sevan var. Ne zaman isterseniz böyle hani kadınlarla, kadın girişimcilerle konuşmanız olur.
Hı hı.
Atıyorum bir konferansınız olur.
Bir araya gelmek isterseniz.
Hı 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 hı.
Ne olursa elimden geleni yaparım. Ne zaman isterseniz çayımı, kahvemi içmeye buyurun gelin.
Hı hı. İnşallah, inşallah.
Onu da söylemek istedim.
Teşekkür ediyorum.
İstediğiniz gibi. Artık bir eviniz var Ormanağzı'nda.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Buyurun gelin. Ne zaman?
Bizlere de
Hı hı.
İlgilendi yani dokumayla
Evet.
dokuma,
alakalı.
Dokumayla, karnavas
karnavas beziyle
Evet.
beziyle.
alakalı, evet.
Hı hı. Şeyle mi? Halk eğitim üzerinden mi?
Halk eğitimde de 2 yıl usul var.
Öyle mi?
<laughs>
Çok güzel.
O tezgahlar işte oradan kaldı. Şu an halk eğitimde olanlar.
Bu da böyle <laughs> onun gibi bir şey.
Çeyiz mi yaptınız?
Yani elimizden geldiğince, karınca kararınca hepsi el emeğidir, el ürünü. Şöyle söyleyeyim.
Nurçe Hanım.
Bunların hepsi el emeği ve el ürünü. Dediğimiz gibi bu karnavas bezimiz.
Şu değil mi?
Aha,
Evet.
Evet.
Gönül'ün yaptığı işte onlar.
Bu motiflerin bir anlamı varmış herhalde hepsinin ayrı ayrı.
Evet, hepsinin ayrı bir anlamı.
Hepsinin ayrı başka bir
Hı hı.
Bilmiyorum çünkü.
zamanda ayrıntılı olarak inşallah.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Bunlar bizim el emeğimiz, ürünlerimiz.
Esas karnavas bezini gösterebilirim.
Patiklerimiz, liflerimiz.
Evet,
Bizim
Tabii ki.
şu
yani tamamı özel olan bu dokuma. Pamuk ipliğinden yapılıyor.
orijinal.
İpliğini nereden elde ediyorsunuz?
Ne kadar o kadar çok işlem var ki bir sürü ağır işlem var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun şeyini de söyle kadınların örtü olarak.
Tabii önceden kadınlarımız başörtüsü olarak
Başörtüsü
Hmm,
kullanıyorlardı.
erham gibi.
evet.
Halen daha kullanılıyor.
Erzurum'un meşhur erhamı var ya, aynı onun gibi.
Biliyorum, bizimkiler de kullanıyordu bir ara.
Evet, bizim köyde de bayanlar bunun biraz daha büyük, daha büyük halini
Evet.
Örtüsü.
örtülerden olması gerekiyormuş kızlarımızın çeyizinin tamamlanması için.
Evet, evet. Tamamlaması için evet.
Evet.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Bunu da siz Kaymakam Hanım kullanırsınız.
Şu an bu da şey olarak mı kullanılıyor?
Yok, siz bunu
Bu yoksa masa örtüsü mü?
Örtü olarak da kullanılıyor.
evinizde aynen böyle sehpa üzerine örtü olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi modern.
Bizlerden hatıra.
Bu da aynı şekilde. Bunu da böyle yine,
O modernize edilmiş hali örtü olarak
Hı hı.
evet.
kullanılabilir.
Bu da aynı şekilde böyle.
Hmm, evet. Hoş olmuş. Hı hı. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Güle güle kullanın. Bizden hatıra.
Çok sağ olun.
<laughs>
Şeylerinde bir mahsur var mı? Yıkama aşamasıyla
Hayır hayır.
Yok, hiçbir şekilde.
alakalı bir. Hiçbir şey olmuyor.
Pamuklu kumaş.
Bunlar da benim hepsi el ürünlerim. Bekar olduğunuzu duyduğum için bunlardan da size hediye getirdim.
Ya. Çok teşekkür ederim ya.
Kendi el ürünüm iğne oyası, dedim ki kullanırsınız.
Çok tatlılar. Maşallah. Tabii. Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Mahcup ettiniz bizi.
Ne demek? Güle güle kullanın. Kadınlarını temsilen karınca kararınca öyle söyleyeyim Kaymakam Hanım.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bunlar hep ortak şeyimiz. Gerçekten bunlardan bizimkiler de yapıyor.
Bunlardan biri de <laughs> o parça, öyle söyleyeyim.
Doğrudur.
Sayın Kaymakam, çeyizlik bohça geldi Ormanağzı kadınlarından.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, aynı kültüre sahip olduğumuz için buranın kadınlarıyla, hanımlarıyla bunlar tek tek bizim oralarda da çok kıymetli, çok böyle göz nuru isteyen şeyler, el emeği isteyen şeyler, emek vermişler, benim için yapmışlar, getirmişler. Hepsi için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İnşallah hanımlarımızla da köyünüzde bir araya geldiğimizde bu tür şeylerle alakalı bir girişimcilik ruhu adı altında neler yapabiliriz?
Rica ederiz. Evet.
Bunları inşallah konuşur, görüşürüz sizlerle.
İnşallah Kaymakam Hanım. Dediğim gibi müsaitim.
İnşallah.
İnşallah.
Bütün ürünleri.
Yanınızda mı efendim?
Teşekkürler.
Sizin olmayan sadece pekmezdir.
Evet.
Pekmez. Evet, doğrudur.
Şu bizim köyümüzün özel, evet, kayısı reçeli.
O kayısı reçeliniz. Bizim kayısılardan yapmıştık.
Akmıyor değil mi? Heh, akmıyor.
Köyümüzün
Afiyet olsun.
Bizim
kayısıları.
Evet.
Hmm.
köyümüzün bu da pekmezidir. Patenti alınmış pekmezimiz.
Evet. Karnabahar pekmezi.
Evet.
Coğrafi işaret.
Şöyle takdim edeyim. Bunlar Gümüşhane'de de mevcut galiba değil mi?
Evet, evet. Aha, pestil, köme.
Pestilleriniz. Şu da bizim yine köyümüzün keşi.
Bunu merak ediyorum.
Pestil gibi. Evet.
O Türkiye'nin hiçbir yerinde yok.
Keş. Nasıl yapılıyor bu?
Sadece bizim köyde yapılıyor
Evet.
Hı hı.
keş.
Evet.
İçinde bir şey mi var?
Değişik bir versiyon.
Yok, aynı malzeme aynı. Bunu birazcık daha, evet, sıkmalı yapıyor.
Sadece sıkmalı herhalde. Hı hı.
Bayanlarımız elinde böyle hani eldivenle böyle.
Kolay gelmesi.
Tamam. İnşallah
İzleyebilirsiniz.
Evet.
bakalım. Biz geldiğimizde bir böyle pekmez kaynatıyorlardı sizin orada da çok detaylı bakma fırsatımız olmadı.
Evet.
Olur'dan bizim köyümüz adına iki patentli ürünümüz var. Birisi pekmezimiz, birisi karnavas bezimiz.
Hı hı. Evet.
Evet.
Coğrafi işaret.
Şurada da sizin bez. Çok alışkın değiliz böyle şeylere.
Alışkınsınız. Evet.
Siz hep köyde kalın.
Çok sağ olun. Memnun oldum.
Ben de çok Ben de sizi çok sevdim.
Sizi de sevdik, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görevinizde de başarılar.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Güle güle. Görüşmek üzere.
Dediğim gibi bir alo demeniz yeterli. Her zaman buyurun gelin. Ne zaman isterseniz bir eviniz var.
Tamam. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Havva Aktürk. Bugün ilçemize gelen Sayın Kaymakamımız Semanur Hanım'ın yanına ziyarete geldik. Hediyelerimiz vardı birkaç tane, onları takdim ettik. Genç kızlarımızın çeyizine konulduğu el emeği, göz nuru olan ürünlerimiz vardı ve köyümüzün yöresel ürünleri vardı. Onları takdim ettik. Kaymakam Hanım'la ufak çaplı bir sohbetimiz de oldu. Çok sevdik kendisini. Görevinde başarılar diliyorum. Umarım ilçemiz adına da kendi adına da hayırlısı olur.
Ben Nurcan Özmen. Kendim Ormanazı köyündenim ama Bursa'da ikamet ediyorum. İlçemize bayan kaymakam atanmış. Çok memnun olduk ve onu ziyarete geldik. Bizi güzel karşıladı. Her şey için teşekkür ederiz. Ayrıca bu resimleri çekene de teşekkür ederiz. <laughs> Bayanlarla hep beraber gelip ziyaret edip kahvesini içtik. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.